bir. Başkanlık makamı iki bin yirmi bir Mali Yılı Altınözü İlçesi Ek Bütçesi beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu ve Mali İdareler Muhasebe ve Bütçe Yönetmeliği hükümlerine göre tanzim edilerek gönderilmiştir.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Geç. Evet.
Tabii farklı bir boyutuyla galiba e, gündeme geliyor. E, bu çerçevede idare bir açık.
İdarenin kendisi mi yapacak? Kendisi yapıp müteahhit elle yapacaksa bir ödenek aktarılmasına ihtiyaç var.
Etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederiz. Altı dahil olan maddelerin Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini oyluyoruz. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Tarifeler Tarife Komisyonu'na gönderilmiş. Direkt bütçeyle ilgilendirdiği için orada zannediyorum bir eksiklik var. E, Daire Başkanımızın bize ilettiği noktada bu maddenin bir de Plan Bütçe Komisyonu tarafından görüşülüp ikisinin ortak bir komisyon raporuyla gelmesinin
Oyluyoruz. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.